Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Çin'den sonra artık bizde muhteşem haber duyuruldu. Değerli izleyenler, Bakan Dönmez'den bor açıklaması geldi. Kendi rekorunu kırdı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Fatih Dönmez bu yıl kendi rekorunu kıran Eti Maden %95 kapasiteyle çalışarak tam 2 milyon 650 bin ton rafine bor satışı yaparak ülkemize 1 milyar 300 milyon dolarlık kazanç sağlamıştır dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Fatih Dönmez Ankara'da ikinci bor çalıştayında konuştu. Bakan Dönmez, Eti Maden %95 kapasiteyle çalışarak tam 2 milyon 650 bin ton rafine bor satışı yaparak ülkemize 1 milyar 300 milyon dolar kazanç sağlamıştır. İnşallah Eti Maden Cumhuriyetimizin 100. yılında da yeni bir rekorla bu rakamları da aşacaktır. Yeni stratejilerimizle bor karbür, ferrobor ve lityum tesislerimizi hayata geçirdik. İnşallah 2023'ün ilk ayında 1000 ton kapasiteli bor karbür tesisimizi devreye alıyoruz dedi. Bakan Dönmez, Eskişehir Beylikova'da 694 milyon ton değerinde nadir toprak elementi keşfimizi açıklamıştık. Beylikova, Çin'deki sahadan sonra dünyanın en büyük ikinci rezerv alanına sahip. Burada ilk etapta yıllık 1200 ton cevher işleyerek bir pilot üretim tesisi kurmayı planlıyoruz. Tesisimizi inşallah 2023'ün Şubat'ında bitirip devreye alacağız ifadelerini kullandı. Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.